Evet arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oynayacağımız oyun Red Ball dört. Hadi başlayalım. Bir aydır video atmıyoruz. Atayım dedim. Şu anda hikayeyi izliyoruz gençler. Başladık gençler. Böyle böyle gideceğiz. Ondan sonra da böyle altınları falan toplayacağız. Bölümleri geçeceğiz. Red Ball dört bilmeyen yoktur. Belki de bir iki tane vardır. O kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada birinci şey bitti. Birinci bölüm bitti. İkinci bölüm. Bu oyun biraz bulmacalı. Yani biraz değil, her bölümde en az bir iki bulmaca var. Şey, ikinci bölüm ve birinci bölüm falan bir bayağı kolay ilk bölümler. Ondan sonra zorlaşıyor arkadaşlar. Tamam. İkinci bölüm de bitti. Gençler kolay bir oyun. Play Store'da var. İsterseniz indirin. Yani kontroller falan da kolay. Yıl, e, Play Store'da yıldızı bir bayağı yüksek. Güzel bir oyun. Çıkamadık. Neden olmuyor? Ha, çıktık gençler. Gençler bu yıldızları toplayarak şey bölüm düzeyimizi arttırıyoruz. Yani de şu anda bölüm düzeyimi gösteriyor. Şu anda gördüğünüz gibi canavar ya kenarda. Onun yan taraflarında gösteriyor. Şu anda altın. Şu anda yok gördüğünüz gibi. Böyle birkaç tane yıldız toplayınca e, o bronz oluyor. Sonra zümrüt. En son altın oluyor arkadaşlar.
Şimdi gençler bitirdik o bulmacayı. Biraz platform, biraz da bulmaca oyunu arkadaşlar. Daha önce yayınladığım Suzy Cube videosunu da izleyin. Güzel video. Bu karelerde düşmanımız. Gördüğünüz gibi dünyayı kare, kareye yapmaya falan çalışıyorlar. Bu bizim topları kare yapmaya falan çalışıyorlar. Böyle hikayede gördünüz zaten. Tamam, bu bölüm de bitti. Yani biraz reklam çıkaran bir oyun. Çok değil, bazı oyunlar daha çok. Gençler bu arada her gün beş kere kaybetme hakkımız var. Bu haklar e, gittikçe doluyor. Kaybettikçe de, de azalıyor. Biraz Candy Crush gibi. Ay. Gençler benim üç hakkım kaldı. Gençler iki. Ve bu sefer becereceğiz inşallah. bir. Son hakkımız gençler. Galiba gene olmayacak. Evet, olmadı gençler. Hakkımız kalmadı. Şey, ben biraz daha hak alıp geliyorum. Böyle reklamla da alabiliyoruz. Ben hemen reklamla alıp geleyim. Gençler, canımı fullledim. Bir reklam izlemeniz beş canı fulllemeye yetiyor. Şuradakini de alalım. Hoppa. Sonunda geçtik gençler. Şimdi o vagon gibi şeyin gelmesini bekliyoruz. Ve geldi. Çok acele etmeyelim. Sonuna yanıyoruz. Tamam. Tamam, aldım gençler yıldızı. Bu bölüm de bitti.
Böyle değişik türleri var bunların. Bu da boğa gibi bir şey. Bundan sonra bunlar da gelecek. Tek normaller değil. Böyle her sezon farklı şeyler var. Bölümleri geçtikçe sezon açıyoruz. Biz şu anda birinci sezondayız. Şey. Ve her zaman açamıyoruz sezonları. Bitireceğim, bitirince ee, şey yıldızlarımız fazlaysa bir sonraki sezonu oynayabiliyoruz. Çok azsa oynayamıyoruz. Alamadım ben de şu yıldızı. He, sonunda aldım. Şimdi yukarıya çıkıyoruz gençler. Bu bayraklarda checkpoint. Kaybedince oradan başlamamızı sağlıyorlar. beş like gelirse ikinci bölümünü çekeceğim gençler. Suzuki bir videosunda on like dedim. Gelmesi çok uzun sürdü. Ve hala da gelmedi. Ondan ben de bu sefer bari beş yapayım dedim. beş like bekliyorum gençler. Bir türlü çıkamadık. He, anladım. Şöyle yapacağız gençler. Tamam. Yavaş yavaş it, ittim çünkü bariyeri barikatı biraz şey, hızlı gidersek düşebiliriz ondan. Tamam. Şimdi bu bu sayede yukarıya çıkabildik. Yoksa çıkamıyorduk. İşte bu şekil bulmacalar var arkadaşlar oyunda. Tamam, o boğayı da hallettik. Bayrağın üstünden atladım. Yine de kabul etti. Bunda da köprü yapıyoruz gençler. Bunu zıplayabilmek için şöyle burayı itiyoruz. Ondan sonra da buradan zıplıyoruz. Sulu yerler tekrar gelmeye başladı. Aa, alamadım. Dur. Aldım. Tamam. Bir reklam daha.
Gençler, reklamlar için özür dilerim. İkincisi gelirse reklamları montajla atmaya çalışacağım. Bu videoda atmadım. İkinci videoda atacağım. Heh, sonunda hallettik onu da. Biz düşünce farklı ses çıkıyor. Kareler düşünce farklı ses çıkıyor. Hmm. Ah, düştüm. Bak bizde aya diye çıkıyor. Onlar da arala gibi bir şey. Düşmedi. Düş ya. Biz illa keseceğiz değil mi bunu? Hadi zıpla. Heh. Sonunda yaptık. Ha, şöyle değil. Gençler, bunda da bunu böyle tutup bunu oraya itiyoruz. Yoksa olmayacak. Çıktım. Normalde bunun kanatlarından çıkmamız gerekiyor da, da ben böyle zıplayarak çıktım. Ben neden atladım ki şimdi? Tekrar yapmamız gerekecek. Tamam. Şimdi atlayacağız. Yoksa bunu karşıya geçiremezdik gençler. Şimdi geçirebileceğiz. Her yere yıldız koymuşlar. Suzy Küp'te üç tane yıldız toplamamız bölümü fulllememize yetiyordu. Yani tüm yıldızlarını toplamamız. Bunda bir bayağı var. Ay. Bunda böyle böyle bu tarafa çevirerek rampanın şeyini ayarlıyoruz. Hoppa. Hoppa. Oy. Ay. Heh. Ah be. Üç canım kaldı. Hı. Ay.
Hmm, gençler. İki canımız kaldı. İnşallah bugün buraya geçeriz diyecektim de. Galiba olmayacak. Son bir şansımız var. Hop. Yapamadık gençler. Yapamadık. Olsun. Bu kadar yeter gençler bugün. Bay bay. Bay bay. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.